Sonbaharların kralı gelirmiş meğer İstanbul'a. Ciğerlerimin filmini çektiler. Ciğerlerim artiz oldular icabında. Akut alevlenmiş kronik bir sonbahar gibi bakıyordu sigara figüran falan. Ben kırmızı bir yaprağı oynuyordum esas kız olarak. Uçuşuyordum. Uçuşmakmış meğer benim anlamım. Ben bunu geç anladım. Senin için şiir yazacaktım İstanbul. İsmini ağrı koyacaktım. Oysa bir şiir niyeydi sanki? Yer, içer, sevişir miydi sanki bir şiir? Hamsi ısmarlar mıydı mesela bir şiir insana? Fotoğraf çektirebilir miydi mesela hipodromda atlarla? Rakı içebilir miydi Samatya'da? Bir şiir uyur muydu kuş gibi başını alıp da kanatlarının altına? Oysa bir şiir neydi sanki? Ben seni ciğerimin köşesindeki arıza kadar sevdim. Bir şiir seni bu kadar sever miydi sanıyorsun İstanbul? Bağırdım sokaklarına kartondan postlar sermiş ayyaşlara. Bana kerametinizi gösterin. Kerametinizi gösterin bana. Bir dikişte içtim bir şişe geceni. Yıldız komasına girmek istiyordum. İstiyordum dolunay çarpsındı beni. Kurt adamlarım serbest kalsındı icabında. Kimin fazladan puşluğu varsa bir sigara sarsındı bana. Kin kusulsundu, öç alınsın. İcabında modern kadındım. Ne zaman şişmanlasa ruhum, hemen yarın yeni bir intihara başladım. Ben fazla yemesem diyorum baylar. Yani bu kadar hınç bana fazla. İcabında bir Allah, bir Allah daha çok tanrılı bir din ederdi. Bırak, bırak müridin olayım İstanbul. Sen, sen beni hep bir şiir sanıyordun İstanbul. Oysa çakmak taşları gibi kıvılcımlıydı gözyaşlarım. Ağlamaktan kızaran bir örnek burnum ve göz altlarımla bu şiiri ben yaralı bir panda vaziyetinde yazdım. Canım yandı. Bu şiiri ben bir yangın vaziyetinde yazdım. Şimdi bırak, bırak sana kedilerime süt getiren eski günlerimi anlatayım. Kapıma gül bırakan adamları.
Ben de icabında bir hafıza mağduruyum. Cumartesi günleri gayri annemlerle birlikte sokaklarında eylemler yapayım. <laughs> Benim ne sakal yanığı günlerim oldu. Gruba bak ve beni an. Öpüşmekten yorgun ve kızıl bir şiir sana bunları söyler miydi sanıyorsun? Yağmurlarında yıkanan kırmızı banklarına baktım. Bütün allar bir gün solarmış. Ben bunu geç anladım. Yağmur meğer Tanrı'nın zulmüymüş İstanbul. Ağrı neydi? Neremdeydi? Neresiydi ağrı? Kim bana kalbimin menzilini soracaksa sorsun artık. Ağrı durmadan, ağrı durmadan, ağrı durmadan. Ağrı benim durmadan doruğuna tırmandığım meğer yüksek bir dağmış. Üstümü ara. Cebimdeki şiiri usulca kaydırayım senden tarafa. Ellerimi de kaldırdım bak. Hazırım. Tutkumu tutukla. Şiirsizim. Şiirsiz. Bu şiir senin ismini ağrı koyar mıydı sanıyorsun İstanbul? Ben bu şiiri kusarak yazdım. Kusarak.